Selamun Aleyküm Aziz kardeşlerim. Bu videoda KUR'AN-I Kerim'in surelerinin hangi surenin hangi sayfada kaç ayetten ve kaç cüzden oluştuğunu sizlere hatırlatmak istiyorum.
Ayrıca buna size yardım etmek için bir yetişkin de olmalı. Bittiği zaman çubukları üst üste koyup bir küme yapın ve çubukların her
Sırasıyla sureler. Birinci sırada Fatiha suresi
Sonra iki çubuğu lastikle
7 ayet 1 cüz. İkinci sırada Bakara suresi 1. sayfada 286 ayet 1 cüz. Ali İmran suresi
bir lastikle bağlayın.
49. sayfada 200 ayet 3 cüz. Nisa suresi 76. sayfada
Çubuğun ucuna yapıştırın ve
176 ayet 4 cüzden. Maide suresi 5. sırada 105. sayfada 120 ayet 6 cüzden oluşuyor. En'am suresi 127. sayfada 165 ayet 7 cüzden oluşuyor. Araf suresi 150. sayfada 206 ayet 8 cüzden oluşuyor. Enfal suresi 176. sayfada 75 ayet 9 cüzden oluşuyor. Tövbe suresi 186. sayfada 129 ayet 10 cüzden oluşuyor. Yunus suresi 207. sayfada 109 ayet 11 cüzden oluşuyor. Hud suresi 220. sayfada 123 ayet 11 cüzden oluşuyor. Yusuf suresi 234. sayfada 111 ayet 12 cüzden oluşuyor. Ra'd suresi 248. sayfada 43 ayet 12 cüz. İbrahim suresi 254. sayfada 52 ayet 13 cüz. Hicr suresi 261. sayfada 99 ayet 14 cüz. Nahl suresi 268. sayfada 128 ayet 14 cüz. İsra suresi 17. sırada 281. sayfada 111 ayet 15 ayet cüz. Kehf suresi, Eshab-ı Kehf'in yer aldığı sure 18. sırada 292. sayfada 110 ayet 15 cüz. Meryem suresi 57. 304. sayfada 98 ayet 16 cüz. Taha suresi 311. sayfada 135 ayet 16 cüz. Enbiya suresi 321. sayfa 112 ayet ve 17 cüz. Hac suresi 22. sırada 331. sayfa 78 ayet 17 cüz. Müminin suresi 341. sayfa 118 ayet 18 cüz. Nur suresi 349. sayfada 64 ayet 18 cüz. Furkan suresi 358. sayfada 77 ayet 18 cüz. Şuara suresi 366. sayfa 227 ayet 19 cüz. Neml suresi 376. sayfasında Kur'an-ı Kerim'in 93 ayet 19 cüzden oluşuyor. Kasas suresi 384. sayfada 88 ayet 20 cüzden oluşuyor. Ankebut suresi 395. sayfada 69 ayet 20 cüzden oluşuyor. Rum suresi 403. sayfada 60 ayet 21 cüzden oluşuyor. Lokman suresi 410. sayfada 34 ayet 21 cüzden oluşuyor.
Asla tüm çıkartmaları bulamayacağız. Üç tekerlekli bisiklete binersek buluruz.
Lokman suresi 410. sayfa yer alıyor. 34 ayet 21 cüzden oluşuyor. Secde suresi 414. sayfada 30 ayet 21 cüz. Ahzab suresi 417. sayfada 73. sure 21 ayetten oluşuyor. Sebe suresi 427. sayfada 54 ayet 22 cüz. Fatır Suresi 433. sayfada 45 ayet 22 cüz. Yasin Suresi 439. sayfada 83 ayet 22 cüz. Saffat Suresi 37. sırada Kur'an-ı Kerim'in 445. sayfasında ve 182 ayet 23 cüzden oluşuyor. Saat Suresi 452. sayfasında Kur'an-ı Kerim'in 88 ayet 23 cüz.
Buradan manzara ne kadar hoş, öyle değil mi?
39. sırasında ve 457. sayfasında Kur'an-ı Kerim'in Zümer Suresi 457. sayfasında 75 ayet 23 cüz. Mü'min Suresi 466. sayfada 85 ayet 24 cüz. Fussilet Suresi 476. sayfada 54 ayet 24 cüz. Şura Suresi 482. sayfada 53 ayet 25 cüz. Zuhruf Suresi 488. sayfada 89 ayet 25 cüz. Duhan Suresi kıyametin alametini bildiren sure 495. sayfasında 59 ayet ve 25 cüz. Kasiye Suresi 498. sayfasında Yüce Kur'an-ı Kerim'in ve 37 ayet 25 cüz. Ahkaf Suresi 501. sayfada 35 ayet 26 cüzden oluşuyor. Muhammed Suresi, bu sure Medine'de indirilmiştir. 506. sayfasında 38 ayet 26 cüz. 48. sırada Kur'an-ı Kerim'in Fetih Suresi, bu da Medine'de indirilmiştir. 510. sayfasında Yüce Kur'an-ı Kerim'in 29 ayet ve 26 cüzden oluşuyor. Hucurat Suresi 514. sayfada 18 ayet 26 cüz.
50. sırada Kaf suresi 517. sayfasında Kur'an-ı Kerim'in 45 ayet ve 26 cüz. Zariyat suresi 519. sayfada 60 ayet 26 cüzden oluşuyor. Tur suresi Yüce Kur'an'ın 522. sayfasında 49 ayet ve 27 cüzden oluşuyor. Necm suresi 525. sayfasında 62 ayet 27 cüz. Kamer yani Ay suresi 527. sayfasında 55 ayet 27 cüzden oluşuyor. Rahman suresi 530. sayfada 78 ayet 27 cüzden oluşuyor.
Deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor. Giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros renk uzmanı serisi. Giysileri
Vaka suresi 533. sayfada 96 ayet 27 cüz. Hadid suresi, bu da Medine'de indirilmiştir. 536. sayfada 29 ayet 27 cüzden oluşuyor. Mücadele suresi, bu da Medine'de inen surelerden 541. sayfada 22 ayet 28 cüz. Haşr suresi 544 sayfasında Yüce Kur'an-ı Kerim'in ve 24 ayet 28 cüzden oluşuyor. Mümtehine suresi, bu da Medine'de inen ayetlerden 548. sayfasında 13 ayet 28 cüz.
Hem de oyuncak. Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Saf suresi de Medine'de inen ayetlerden, surelerden 550. sayfada 14 ayet 28 cüz.
Nadir bebeği bulabilecek misin?
Cuma suresi, Cuma suresi, bu da Medine'de inen surelerden ve Yüce Kur'an-ı Kerim'in 552. sayfasında yer alıyor. 11 ayet 28 cüzden oluşuyor. 63. sırada Münafikun, münafıkları anlatan sure 553. sayfa 11 ayet 28 cüzden oluşuyor. Birinci bölüm burada sona ermiştir.